Herkese merhaba. Bugün sizlere çocuğunuzla birlikte izleyebileceğiniz altı tane uzay filminden bahsedeceğim. İyi seyirler. Ünlü yönetmen Tim Burton'ın komik filmlerinden biri olan Çılgın Marslılar aslında diğer uzay filmleriyle biraz dalga geçme amacını taşıyor. Jack Nicholson, Natalie Portman ve Pierre Bronson birçok ünlü ismi bir araya getiren film izleyicilerine kahkaha dolu anlar yaşatıyor. Ay'a giderken arıza yaşayan bir uzay gemisinde yer alan ekibin başından geçenlerin anlatıldığı filmde heyecan hiç eksik olmuyor. Filmin başrolünü ise Tom Hanks, Bill Paxton, Ed Harris, Kevin Bacon paylaşıyor. bin dokuz yüz seksen iki yılında Steven Spielberg tarafından çekilen E T klasikler arasında gösteriliyor. Dünyaya gelen bir uzaylının bir grup çocukla kurduğu arkadaşlığı konu alan film fantastik olmasının yanı sıra duygusal sahneleriyle de dikkat çekiyor. Yine uzayda mahsur kalmış astronotların hikayesi çıkıyor karşımıza. Yaşanan bir arıza sonrası uzayda kalan astronotların hayatta kalma mücadelesinin anlatıldığı filmde Sandra Bullock ve George Clooney başrolü paylaşıyor. Başrolde Matt Damon'ın yer aldığı filmde ekip arkadaşları tarafından öldü sanılıp Mars'ta tek başına bırakılan astronotun kendine yeni bir dünya yaratması ve hayatta kalma çabası anlatılıyor. Sürpriz sonlu film izleyicilerine hem görsel hem de kurgusal şölen sunuyor. Uzay ve uzaydaki hayatın keşfiyle ilgili farklı bir yaklaşıma sahip film, dünyada yaşayan bir grup insanın uzayla ilgili bir gizemi çözmesini konu alıyor. Sonu oldukça heyecan verici filmin yönetmen koltuğunda Christopher Nolan, oyuncu kadrosunda ise Matthew McConaughey ve Anne Hathaway yer alıyor.